Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Piyasada son birkaç gündür Bitcoin kısmı olarak yükseliyor. 29 Mayıs'tan beri bir kendine kısa vade yükselen trend oluşturdu diyebiliriz. Hatta şöyle baktığımız zaman 31 Mayıs'tan beri böyle bir kısmen yükseldi. 33.700 seviyelerine destek yaptı. Buradan desteğini alıp 39.400 seviyelerine kadar çıktı. 36.500-37.000 seviyesi direnç kırılımıyla tobo formasyonunun devreye gireceğini, hedefinin 39-40 seviyeleri olduğunu söylemiştik Twitter üzerinden. Bu seviyelere biraz gecikmeli olsa dahi geldi, hedefine geldi. Tobo hedefini aslında gerçekleştirdi. Söylediğimiz gibi hedefe kadar geldi. Peki şimdi önemli seviyeler hangi seviyeler? Kısmen biz önümüzdeki orta vadede ne yapmalıyız? Hangi seviyeleri takip etmeliyiz? Çünkü nakitte olan çok kişi var. Elinde coin olanlar var. Önünü göremeyenler var. Bunlar için hani ne zaman böyle biraz daha rahatlayacağız? Bunu bir önceki videolarda da söylemiştim. 40.000, 42.000 dolar seviyeleri yaklaşık 41.892, 41.900 bu seviyeler. Şu kırmızı alan ya çok önemli. Ya şuradan şuraya kadar biraz geniş aralık olarak gözüküyor hatta ama 40.000, 41.900 seviyeleri önemli arkadaşlar. Bu seviyeler üzerine kapanış gelmesi gerekli. En azından 4 saatlik. Bakın günlük kapanış gelmesi çok iyi olur. Ama en azından 4 saatlik bir kapanış gerekli ki orta vadede evet çok önemli bir direnç kırıldı diyelim. Evet flama formasyonu bozuldu diyelim. Evet bu piyasa geri dönmek istiyor. Alıcıların baskısı arttı diyelim. Şimdi flama formasyonu dedik. Yeni izleyenler için söylüyorum. Flama formasyonu bir önceki videoda da bahsetmiştim. Bir flama riskimiz var. Bunu asla unutmayacağız. Yani hala flama formasyonu bozuldu diyemiyoruz. Çünkü bir önceki videoda da söyledim. Flama formasyonunun bozulabilmesi için 40.000 42.000 dolar seviyeleri üzerine kapanış gelmesi gerekti. Bakın tam flamanın şu an üst noktasından tepki yemiş arkadaşlar. Şu da önemli bizim için bir trendtir. Alçalan tepe, dip tepelerin oluşturduğu trend. Bakın. Ya burada keşke böyle yapmasaydı. Ben bunu bekliyordum. Hani üzerinde mum kapatsa belki de bu videoyu biraz daha ayrı sizlere ele alacaktım. Ancak kapatamadığı için biraz daha temkinli olmaya devam etmek amacıyla sizlere de bu videoyu paylaşıyorum. Bakın alçalan tepeler şöyle 2 saatlikte yaparsak daha net gözükecek. Tepe, tepe, tepe geldi, tepe, tepe. Şu an tam kırdı dedik. 4 saatlikte mum kapatsaydı üzerinde kalacaktı. Bu hani flama formasyonunu bozmak istiyor anlamına gelecekti. Ancak şimdi flama formasyonunun riski nedir? Flama formasyonunu sizlere bir önceki videoda da fotoğraf Twitter'da da anlatmıştım. Flama formasyonunda şöyle bir hareket gelebilir. Böyle bir risk var.
içinde bu hareketi hemen hemen yaptı, tamamlamak üzere. Kritik günler, gerçekten kritik günler. Yani önümüzdeki birkaç gün, özellikle bu hafta sonu çok kritik. O yüzden bu videoyu paylaşıyorum. O yüzden başlığa da kritik video diye yazdım. Hani izlemeyenler sonra olur da böyle bir düşüş olursa, sert bir düşüş, hocam ne yapacağız demesinler, takip etsinler. Şu an öyle bir senaryo var mı? Yok. Güzel bir artış oldu mu? Kısmen de olsa güzel bir artış, güzel bir toparlanma geldi aslında. Ama 40 bin, 42 bin dolar seviyeleri aşılmadığı sürece nefes almayın. Yani rahat nefes almayın. Herkes temkinli olsun. Stopsuz zaten işlem yapmayın. Onun dışında günlük alsat için fırsatlar var arkadaşlar. Bunları siz de görüyorsunuz. Artışlar oluyor. Onlardan yararlanabilirsiniz ama hani eskisi gibi aldım dursun artık birkaç gün demek için erken, yani sepet yapmak için erken. O yüzden takip ederek ilerleyin. Böyle gözü kapalı hareket etmeyin şu süreçte. Çünkü hala flama formasyonu bozulmadı. Peki ne zaman flama formasyonu bozulur? 40-42 bin dolar seviyeleri üzerinde kapanış olursa. Peki ne zaman flama formasyonu tam anlamıyla devreye girmek üzere diyebiliriz? Tabii ki bu flama formasyonunu kesin çalışacak diye bir durum yok. Ancak flama formasyonunda şöyle bir kural vardır. Flama aşağıya kırılırsa hemen önündeki, hemen bir önceki şurada mesela destek olmuş flama geldi. Bu desteğin de altına kırıldıysa artık flama devreye girdi diyebiliriz. Peki bizim desteğimiz hangi seviyeler? Bizim desteğimiz yaklaşık 34.500 seviyeleri. Bir önceki desteğimiz şöyle bir harekette flama işte şuraya kadar düştü. Geldi. Şu destek tam 34.500 seviyeleri. Buradan geri dönerse flama tamam deriz. Flama çalışmama ihtimali var deriz. Ancak bu 34.500 seviyeleri altına devam ederse anlayacağız ki flama devreye girdi. Bu da derin bir düşüş dalgası daha getirebilir. Bunu unutmadan hareket edeceğiz. Önümüzdeki günler birazcık kritik arkadaşlar. Kesinlikle rica ediyorum. Destek dirençleri takip edin. Tüm bakiyenizde işleme girmeyin. Trade yapabilenler gerçekten hani vakti olabilenler, işte çalışanlar demiyorum. Onlar yoğun sürekli bakamıyorlar ama vakti olabilenler destek direnç arasında şu dalgalarda çok güzel miktar artırımı yapabilir. %10, %15 küçük kazançları her gün %10, %15 ilerlese bir haftada 10 günde hadi diyelim 2x parasını katlayabilir. Bunu yapabilir. Ama onun dışında özellikle piyasaya yeni girmiş arkadaşlar dikkatli olsunlar bu süreçte. Şimdi flama formasyonunun kırılması için 40.000 42.000 dolar seviyeleri söyledik. Neden? Bakın çünkü şu seviye önemli bir direnç oldu. Şu bölge önemli bir direnç oldu. Bu bölgede yaklaşık olarak 40.000 42.000 dolar seviyesi. Şurası tam 40.600 seviyesi. Şuradaki oluşturduğu 2 saatlikte göstermek istiyorum. Direnç ise yaklaşık 41.900 seviyeleri, 42.000 seviyeleri. Bu seviyeleri kırması gerekli. Hem şuradaki tepe, şurayı bir şu yuvarlak için aldığım noktayı bir tepe olarak düşünün. Şu tepe üzerinde tepe açmış olur. Hem de önemli bir direnç alanını, önemli bir alanı kırmış olur. Hem de flama formasyonu bozmuş olur. Yani artık flama formasyonu bozuldu deriz. Hatta kısmen şöyle bu seviyelere kadar çıkmasıyla şöyle bir çanak formasyonu oluşturdu deriz. 4 saatlikte de belli oluyor. 2 saatlikte daha net belli olur. Bakın arkadaşlar, böyle gelirse yaklaşık 40.748 seviyelerini kırarsa bir çanak formasyonu kırdı diyebiliriz. Onun da aslında bir hedefi olur. Hedefi de yaklaşık olarak bakın şuradan gösteriyorum. %15'lik bir daha %15'lik daha bir yükseliş olur. Yaklaşık 47.000 seviyeleri. Bunları orta vade için göz ardı etmeyin. Önümüzdeki hafta sonu özellikle işte cumartesi, pazar önemli bu seviyeler arkadaşlar. Önümüzdeki 3 günü ben önemli olarak görüyorum. Çünkü tam böyle alçalan tepelerin oluşturduğu şu üst çizgi var ya, şunun rengini hemen değiştireyim belli olsun sizin için. Siyah yapalım. Bakın alçalan tepelerden oluşan bir trend. Şimdi şu an tam o trende değdi. Olumsuz geliyor yani. Bu trendi kırması gerekli. Kıramazsa çünkü şuraya kadar tekrar bir düşüş olabilir. 35.000 seviyelerine kadar bir düşüş olur. İlk etapta 35.000 seviyeleri, 36.000, 35.000 seviyeleri diyelim. Eğimden dolayı değişiyor sürekli. Bu seviyeler altına da iniş yaparsa 34.000 seviyesi çok önemli. 34.000, 34.500 bu alan altına kırarsa çok sıkıntı. Sıkıntı büyür. Nasıl olur? Bir derin düşüş beklenirse short pozisyon açarım şahsen ben. Böyle bir, çünkü derin düşüş beklerim. Eldekileri çıkartıp o düşüşte dipten fazlasıyla toplarım, miktar artırırım. Böyle bir senaryo olursa. O yüzden kulağımıza küpe olsun bu senaryo, unutmayalım, göz ardı etmeyelim. 40-42 seviyeleri de kırıldığında bir nefes alırız o süreç geldiğinde. Peki ara destekler, şöyle kısa vadeciler için neleri takip etmeleri gerekli? Kısa vadeciler, vurkaç yapmak isteyenler için şu yukarıdaki kırmızı alan önemli dedik ki yaklaşık 40.000 41.900 seviyelerindeki kırmızı alan, bu alan üzerinde kapanış görmemiz gerekli. En az 4 saatlik kapanış gerekli orta vade için. Kısa vade için yeşil bir trendimiz var arkadaşlar. Bu yeşil trend şöyle bir saatlikte göstereyim kısa vade olduğu için. Uzatınca da aslında hemen hemen güzel bir trend olmuş. Yani kısmen şuradan başlamış, sürekli bu trend üzerinde şu an yükselmeye çalışıyor. Birazcık indirmem gerekli. Evet. Güzel bir trend. Teyitli bir trend. Kısa vade için teyitli bir trend. Şu an için 38.450 seviyelerinde. Birazcık şöyle yapmak istiyorum. Yaklaşık olarak 37.800 seviyeleri. 37.800 seviyeleri altına kırarsa bu trendi bozmuş olur. Bu da artık şöyle hani şu hareketi yapmayacak anlamına gelir. Bakın burada yükseliyor, düşüyor, buradan dönüyor, yükseliyor, buradan döndü, yükseldi. Tam yeşile vurdu, döndü. Yani gelir 37.800 seviyelerinde Dönerse tekrar yükseliş beklenir. Burada trene atlanır. Kısa vadeciler için böyle bir yükseliş beklenir. Tekrar şu 39.000 40.000 dirençlerine gelir. Ancak geldi burada tutunamadıysa bileceğiz ki direkt 36.500 36.900 seviyelerine kadar bir düşüş gelir. Burada tutunamadıysa 35.000 seviyelerine kadar, daha sonra 33.700, böyle bu destekleri takip ede ede ilerleyebilirsiniz. Destekler bu seviyeler hangi destekten destek alırsa işte o zaman tam destekten destek aldığı zaman pozisyona girilir ya da direnç kırılımından sonra pozisyona girilir. Şurada kısmen şöyle bir ara destek yaptı kendisine. Aslında trend, yeşil trende değerek buradan destek almış gözüküyor. Birazcık daha kalınlaştıralım şunu, net olsun. Yaklaşık olarak 35.700 seviyeleri, 35.730 seviyeleri, bu seviyelerden kısa vadede destek aldı. Burada ara bir destek oluşturdu. Hani kısa vadeciler bu desteği de gözlerinin önünde bulundurabilir. Ben bu analizin canlı takip için linkini alta bırakacağım. Takip edebilirsiniz. Hem yeşil trende hem bu ara destekleri, ancak orta vadecilerin destekleri daha önceki videolarda paylaştığım 36.537 seviyeleridir. Daha sonra 35 seviyeleridir. Daha sonra 32.500 seviyeleridir. Orta vadecilerin önemli desteklerdir. Çünkü onlar daha sağlam desteklerdir. Diğerleri ara destektir. Kısa vadeciler için, günlük vurkaç yapmak isteyenler için. Neden? Çünkü bakın buradan ara destek almasıyla beraber kısa vadede Tobo'yu tekrar devreye sokup 39.400 seviyelerine kadar çıktı bu formasyona baktığımız zaman, yani Tobo'yu çalıştırdı. Yeşil trend de önemli bir trend. 40-42 bin. Tekrar söylüyorum, 40.000 42.000 seviyeleri kırılmadığı sürece orta vade için hala bir şeyleri söylemekte erken. Bir şeyleri söylemek için erken. Peki Bitcoin dominansına baktığımız zaman dominans ne durumda? Total 1, Total 2 ne durumda? Bunlara da hızlıca değinelim. Bunlara değinmeden önce iki tane indikatörümüze bakalım arkadaşlar. Çok kafanızı karıştırmak istemiyorum. Hani bilenler vardır zaten. Bilmeyenler için de Ichimoku Cloud 4 saatlikte. Ben bakarım daha çok. 4 saatlikte daha iyi çalışır. 4 saatlikte kısmen açılmak istiyor arkadaşlar. Buradaki mavi çizgi, biraz daha yaklaştırayım görün. Mavi çizgi kırmızı üzerine kırdı. Bu olumlu bir senaryodur. Yeşil çizgi bulut üzerine çıkmış şuradaki. Bu da olumlu bir senaryodur. Şurada bakın kırmızı bir bulut var. Bu kırmızı bulut şurada yeşilleniyor. Yaklaştırayım, bakın şurada yeşillenmek istiyor. Bu şekilde yeşillenmeye devam ederse, yeşil kalırsa, ki bu da fiyatla orantılıdır. Yani fiyat olumlu devam ederse, alış baskısı olumlu devam ederse, fiyat yükselirse Ichimoku gerçekten al verecek. Bu Ichimoku'nun al verme sinyalidir. Şu an için kısmen al veriyor ama biraz erken Bitcoin için. Hani olumlu senaryolara dönen indikatörlerimizden birisi Ichimoku Cloud'dur. Ichimoku bulutumuz.
Bu tam anlamıyla oluşmadı. Hani şurada biraz daha böyle yeşil bir şuradan örnek vereyim. Bakın şuradaki gibi, şöyle geriden geleyim. Şuradaki gibi iyice şöyle bir yeşillik görürsek, hatta daha geriden daha yükseliş senaryosunun başladığı şurayı göstereyim. Şöyle bir yeşillik, daha hacimli bir yeşillik görürsek aslında al veriyor, tam anlamıyla Ichimoku al veriyor diyebiliriz. Ve şu an için yeni açılmış, sadece bunu parantez içinde göstermek istedim. Yeni yeni yeşil açılmış, görüyorsunuz siz de. Böyle devam etmesi dileğiyle diyelim, 40-42 bin dolar seviyelerini kırması dileğiyle. Peki diğer indikatörümüz hangi indikatörümüz? Baktığımız zaman şu indikatörde çok kafanızı karıştırmak istemiyorum. Sadece şunu söylemek istiyorum. Geçmişten gelen hareketlerde bakın şu yükselişlerde şu 00 noktası, şöyle siyah yapalım şunu arkadaşlar, daha net gözüksün sizler için. Siyah çizgiyi görüyorsunuz. Şöyle baktığın zaman büyüteyim sizin için. Geçmişten gelen şurada yükseliş dönemimiz bizim aslında başladı bakın. Kasım, işte yılbaşında, Kasım'da 2021'in başında yükseliş döneminde hep yukarıda alış baskısı vardı, vardı, vardı. Sonra şurada ilk sert düzeltmemizi yedik. Daha sonra yine kısmi o düzeltme, o derin düzeltmenin ardından bir tepki yükselişi geldi, geldi. Sonra bir düzeltme daha. Sonra şu en son yediğimiz o çok derin düzeltme. Peki o günden beri bakın ne olmuş? O günden beri bunları bir mum olarak düşünürseniz turuncu mavi çizgiler olarak da görebilirsiniz siz telefondan görenler. Yani altta kalıyor. Tam şu 00 çizgisini çizdim sizler için. Hep altında, üzerine pek atamadı kendisini. Bakın geçmişte hep üzerindeydi, hala altında. Tam olarak yani piyasada şöyle söyleyelim, boğacılar etkin değil. Yani boğacılar hala böyle tam piyasaya giremedi. Onlar girdiğinde tekrar şöyle yukarıda yukarıda göreceğiz bu kapanışları grafikte. O zaman daha rahatlayacağız diyelim tam anlamıyla. O yüzden burası böyle gösteriyor. Bunu da göz ardı etmemek gerekli. 40-42 bin önemli. Yani işin ucu artık orada umarım kopar. 40 bin 42 bin dolar seviyelerinde hem Ichimoku Cloud'unun o yeşil bulutu yükselir, hem de burada yukarıya artık sıfır üzerine atmaya başlar. İndikatörümüz, bu indikatörün çok ayrıntıları var. Kafanızı karıştırmak istemiyorum. Çok da uzatmayalım. Dominansa bakalım. Dominansta durumlar ne? Orta vadede, kısa vadede neler yapabilir? Şimdi baktığımız zaman dominans bir tepki yükselişi bekliyorduk. 50 seviyelerine kadar, yani sırasıyla 45, 47, 50 dirençlerimiz vardı. 47 direncinden düştü. Destek seviyemiz yaklaşık 43 demiştik. 43'ten desteğini aldı. Tekrar yükseliş, şimdi tekrar düştü dominans. Peki dominansın şimdi 43 seviyelerinde, yaklaşık 42-43 seviyelerinde bir direnci var. Şu an zaten 42.37, 42 kaç? 42.96 seviyesi, 43 seviyesi diyelim. Bu seviyelerde bir direnci var. Bu direnç kırılırsa tekrar bir yükseliş trendine girer. Dominans nedir? Dominans Bitcoin'in piyasaya olan baskınlığıdır.
Dominansın artması demek Bitcoin'in altcoin'leri bir miktar ezmesi demektir aslında. O yüzden dominansı da takip edebiliriz. Kısa vadede burada düşen trendinden kurtulamamış gözüküyor. Şöyle bir saatlikte göstereyim kısa vade için. Hala bir düşen trend içinde dominans. Şuradan göstermek istiyorum. Hala bir düşen trend içinde kısmi olarak şurada tam çıkmak üzere gibi gözüküyor. Yani bir tık dominans önce 43.02 seviyelerine kadar kafayı kaldırabilir. Daha sonra 45, 47, 50 dirençleri var. Dominans için ben şunu düşünüyorum. Çok kısa vade bakılacak bir şey değildir aslında dominans. Orta uzun vadede dominansın daha düşme ihtimali var. 36 seviyelerine kadar düşme ihtimali, belki de bu yıl 35-30 seviyelerine kadar bir düşme ihtimali var dominansın. Bu da altcoin'lerde rallilere sebep olur. Ancak bu senaryonun gerçekleşmesi için öncelikle Bitcoin'in bayrağı eline alması gerekli. Bunu çoğu videoda anlattım sizlere. Bitcoin bayrağı eline alacak, Bitcoin yükselecek, Bitcoin rekor kıracak. Bitcoin rekor kırarken major coin'ler Bitcoin'le beraber artış gösterebilir. Ancak dominans da artarsa birazcık alternatif coin'ler, yani altcoin'ler düşer. Ama önemli değil. Yeter ki Bitcoin artsın. Bitcoin artarsa dominans da artsın. Sıkıntı yok. Yani dominans artacaksa Bitcoin'in artışından kaynaklansın. Çünkü o Bitcoin'in artmasıyla Bitcoin ne zaman yatay seyir alır, hafif kafayı indirir, biraz yatay seyir alır. İşte o zaman altcoin'lerde ralliler gelir. İşte o zaman dominans sert düşer, total 2 sert yükselir. Total 2 dedik, total 2'ye bakalım. Bu senaryoyu unutmayın. Dominansı bu yüzden gösterdim. Şunu kapatalım. Total 2'ye bakalım arkadaşlar. Total 2'de aslında önemli bir direnci kırdı arkadaşlar. Bu güzel bir senaryo. Yani bir kere kırıldıysa bir daha kırma ihtimali oluyor. Bakın burada 3 defa deneyip kıramadı. Yaklaşık 988 direncini kırdı. 1 seviyelerine kadar çıktı. Şimdi 1 seviyelerine kadar çıktı. Kısmi bir düzeltme var. Yaklaşık 979 seviyeleri, 970 seviyelerine kadar bir düşüş gelebilir. Kısa vadede yeşil çizdiğimiz kısa vade trendi güzel çalışıyor. O da yaklaşık olarak işte 970 seviyeleri. 970 seviyelerinden tekrar bir dönüş gelir. Tekrar 988 seviyelerini kırarsa daha üzerine çıkabilir. Bu seviyelerin 1.06 hedefi var. Bu direnci kırması güzel bir senaryo. Tabii Bitcoin buna izin verecek. Bitcoin buna izin verirse, Bitcoin yani söylediğimiz dirençleri kırarsa 1.06, 1.12 ilk iki hedefidir. Daha sonraki saatlerde ilerleyen günlerde diyelim bu dirençler kırılırsa yeni dirençleri sizlere söyleriz. Bu dirençler önemli. Şu direnci kırması aslında güzel bir senaryo söyledim. Çünkü kıramadı, bir direnci kırmıştı. Şimdi tekrar kırması kolaylaştı o direnci. Total 2'de bir de şöyle bir durum var.
Uzun vade trend çizgisi. Bakın çok güzel çalışan bir uzun vade trend çizgisi var. Orta uzun vade bu trend çizgisinden çıkmıştı. Ondan sonra tekrar bakın burada trend çizgisinden çıkmadan üzerinde bir yükseliş, tepki yükselişi geldi. Aslında burada olumlu bir senaryo gösteriyordu. Sonra düştü. Trend altına düşmesiyle, siyah trend altına düşmesiyle sert düşüş geldi. Şimdi tekrar üzerinde tutunmaya çalışıyor. Yani bu üzerinde kaldığı sürece ben hep böyle biraz pozitif oluyorum. Umarım üzerinde kalır. Eğer üzerinde kalırsa yeni rekorlar getirme ihtimali var. Yani orta vade, uzun vadede tabii ki böyle üzerinde kalırsa hani bir bakarsın şu tepenin üzerine tekrar bir tepe açmış. Aynı şurada yaptığı gibi bakın ne kadar küçük gözüküyor. Halbuki orası o kadar büyük ki, o kadar önemli bir yükseliş var ki orada geriye göre baktığın zaman şöyle bak, şöyle biraz büyüteyim. Bak bu zamana göre baktığın zaman devasa bir yükseliş ama güncele baktığın zaman küçük gözüküyor çünkü bundan fazla bu yükselmiş. Buradan fazla bu yükselmiş. Şimdi buradan fazla, şuradan fazla burası yükseldi. Burası daha fazla yükseldi. Ama bu trend üzerinde kaldığı sürece buradan daha fazla bir yükseliş gelme ihtimali var bu yıl içinde. Bu yüzden diyorum ya hani bu sabreden kaybetmez arkadaşlar. Orta uzun vade, özellikle uzun vade sabreden kaybetmez. Kısa vade trade yapabilen destek dirençleri paylaşıyoruz. Miktarı artırabilir, kazançlar elde edebilir. Belki öyle bir günde 2x, 3x'leri şu süreçte göremeyeceğiz ama para kazanmak için destek dirençler takip edilerek %10, %15 karlar güzel karlardır. Bir gün öyle yaparsın, iki günde bir öyle yaparsın, haftada bir dahi öyle yapsan 10.000 doların %10'u 1000 dolar eder. Haftada bir için çok iyi bir kazanç olur aslında. Onun dışında uzun vadeciler, orta uzun vadeciler için ise şunu söylüyorum. Bir trend görmemiz gerekli. Bitcoin'de o dirençler kırılırsa yavaş yavaş sepet toplanır. Sepet toplandıktan sonra ben bir sepet yapmıştım zaten. Bekliyorum onu da, uzun vade sepeti. Ancak orta vadeciler için sepet toplamak için erken. Çünkü ben uzun vade sepeti yaptım. Neden? Çünkü biliyorum ki uzun vadede zarar etmeyeceğim. Ben sabrederim ama siz orta vadeci olmak istiyorsunuz. Çok sabredemiyorsanız biraz daha bekleyeceksiniz. O dirençler kırıldığında piyasanın durumuna bakarak hareket edeceğiz. Sepetleri paylaşacağız. O sepetlerde işte biraz yatay seyir görünür. İşte %10, %15 artışlar ya da %5, %10 düşüşler ama piyasa olumlu kaldığı sürece bir bakarız. Haftadan haftaya o sepet %50 olmuş, %100 olmuş, 2x, 3x, 5x'ler yine görülür ama biraz beklemek gerekli. Yine işin içinde sabretmek var. Sabır her zaman var. Totale bakalım. Yani kripto toplam piyasa değerine. Kripto toplam piyasa değeri de şöyle baktığımız zaman önemli bir dirence vurdu.
Göstermek istiyorum. Bakın şu alan direnç alanıdır. Bizim yaklaşık olarak 1.71 seviyeleri, 1.71, 1.74 seviyeleri, biraz daha aşağıdan alalım. 1.70, 1.74 seviyeleri önemli bir dirençtir. Nereden geliyor bu direnç? Şimdi size açıklayalım. Hani kafadan atmıyoruz. Siz de görün. Direnç olarak görev yapmış sert bir düşüş. Burada direnç olarak, burada destek olarak görev yapmış. Direnç olarak, direnç olarak, destek olarak çok sağlam bir, bak şu sert düşüşte dahi burada tutunmuş. Önemli bir seviye, destek olarak görev yapmış. Burada geldi güzel artışta, burada kıramadı, sert bir düşüş. Şimdi burada şöyle baktığın zaman kısa vadede aynı Total 2 gibi, aynı Bitcoin gibi kısa vadede şöyle bir yükselen trendi var değil mi dostum? Bak yeşil yapalım bunu da. Kısa vadede bu yükselen trend üzerinde böyle seke seke devam ederse bu direnci kıracaktır. Şu an tam kıramamış, bugün kıramadı. Yaklaşık 1.70-1.74 seviyeleri önemli. Bu direnci kırmasıyla beraber önüne 1.82 direnci çıkar. Bu hedeflere tek tek gider. İşte bu beni umutlandırıyor. Yani artık desteklere değil de dirençlere bakmak bu piyasada güzel bir durum. Çünkü demek ki artışları görüyoruz. Artık dirençleri takip ediyoruz ama destekleri de takip edeceğiz. Mesela dirence vurmuş, yeşil trendde de tutunamazsa 1.63'e tekrar inebilir. 1.63 altına inerse yaklaşık 1.56-1.53 seviyelerine kadar iniş gelebilir. Bunu da göz ardı etmeyeceğiz. Ancak söylediğim gibi orta vade için totalde kırması gereken önemli bir alan var. O alanı size göstermek istiyorum. Hani totalde Bitcoin ile beraber kırar o alanı. Yaklaşık olarak 1.70-1.81 seviyeleri üzerinde tutunması gerekli. Bu seviyeler üzerine Bitcoin ile beraber kendisini atarsa şu tepe, şurada gördüğünüz şurada tepe var ya, şöyle onu da çizeyim size göstereyim. Şu tepe üzerine bir tepe. Şu tepe üzerine bir tepe açmış olur. En azından 4 saatlik mum kapanışı gerekli. Bu mum kapanışı gelirse artık yükselen tepeler yapıyor. Orta vadede yükselen tepeler yapmak istiyor. Yükselen dipler yapmak istiyor deriz. O zaman orta vade sepeti için daha güvenli bir zaman olur. Şimdiden risk alıp orta vade sepeti oluşturanlar, piyasa eğer böyle dirençleri kırarak devam eder, bu alanlar üzerine atarsa daha fazla kar eder ama riski de daha fazladır. Zarar etme ihtimali daha fazladır. Piyasayı böyle değerlendirdik. Total 1, Total 2, Bitcoin, dominans, bunlara baktık. Peki sonuç ne anladık? 40-42 bin seviyeleri önemli. Destek dirençleri önemli. Hem Total 1 hem Total 2. Dominans şu an için çok çok önemli değil. Çünkü hala altcoin'leri o kadar ezecek potansiyelde değil. Aslında genel anlamda dominans düşük.
Keşke diyorum ya Bitcoin yükselsin, iyice yükselsin, dominans da biraz yükselsin ki o dominans sonra bir kafayı indirdiğinde bakın nasıl ralliler oluyor. Yani şu senaryoyu unutmayın, şimdiden söylüyorum. Eğer Bitcoin'de rekorlar görmeye başlarsak ve bununla beraber dominans artıyorsa altcoin'lerin pasifliği sizi korkutmasın. Aksine altcoin'lerden gözü kapalı dalarım çünkü bilirim ki dominans hem kafayı indirecektir, Bitcoin'de aldığı o parayı, marketten emdiği parayı altcoin'lere vermeye başlayacaktır. Bu da altcoin'lerde rallilere sebep olacaktır. Orta uzun vadede bu süreçleri takip edeceğiz. Flama formasyonu da unutmayacağız diyorum. Videoyu burada sonlandırıyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum.